Herkese merhaba. Kendinize takma kirpik nasıl takabilirsiniz onu göstereceğim. Kirpiklerin doğal görünmesini istiyorsanız öncelikle şu kısmı inceltmekle başlamanız gerekiyor. Şu şekilde hem size gösterip hem kesmeye çalışacağım. Çok önemli bir püf nokta bu. Çünkü bu kısım ne kadar kalın olursa o kadar yapay görünecektir. Şöyle hızlıca kesiyorum. Kirpiğimiz hazır. Kirpiğe yapıştırıcımızı sürdük. Şöyle göstereyim. Burada yapılan en büyük hatalardan biri yapıştırıcıyı sürer sürmez hemen uygulamaya çalışmaktır. Biraz bekliyoruz. Şu görüntüden şeffaf bir görüntüye geçmesini beklememiz gerekiyor ki çok iyi bir şekilde tutsun. Normalde gelinlerime uyguladığım zaman yapıştırıcıyı kirpik diplerine de uyguluyorum ama şu an kendime uygulayacağım için ve hemen çıkartacağım için o kadar kalıcı olmasını istemiyorum. Şu şekilde gözünüze tam oturmasını istiyorsanız normalde böyle olan kirpikleri şu şekilde bükerek şu hale almasını istiyoruz. Çünkü o zaman kirpiğinize ve gözünüze tam oturacaktır. Bakın rengi yeterince azaldı. Kendinize uygulayacağınız için şöyle aynamı sizin için alıyorum. Aşağıya bakıyorum ve kirpik diplerime doğru uyguluyorum. Tabii bu gözüme uygun olmayan çok uzun bir kirpik. Fazlaca uzun ama yapıştı. Niye bu kirpiği tercih ettiğimi de bilmiyorum. <laughs> Elime bu geldi çünkü. Ben bu kirpikleri genelde kına gecesine uygun bulduğum için bulunduruyorum. O tabii ki fazla uzun oldu. Önemli olan sizin görmenizdi. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz kaydetmeyi unutmayın. Öpüyorum.